This is Captain Tarık speaking. Tonight we are flying together. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Huppa huppa cuppa cuppa huppa cuppa. Thank you baby.
Abi, abi ne diyeceğim bir baksana. Yolumuz daha uzun. Şöyle güzel soğuk bir içecek falan mı söylesek buraya ha?
Ulan istediğin bu olsun. Beni dinle şimdi.
Vay bu ne be abi?
Bu Cook Plus pembe bilendir. Hanım verdi oğlum. Şimdi sana bununla harika bir smoothie hazırlayacağım.
Smoothie ne abi?
Cahil cahil konuşma Cengiz. Smoothie böyle meyvelerle hazırlanan buzlu içecek demek. Ne istiyorsun söyle.
Hiç fark etmez abi yolla gelsin.
Al iç. Afiyet olsun.
Oo, mis mis kaymak gibi yemin ediyorum. Aa, bu yetenek programında elenen beatboxçı çocuk değil mi ya?
Evet o benim. Benim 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 Çiki Pao.
Hakikaten çok kötüymüş lan. Normal yani eğlenmesi.
Kesin sesinizi bu uçağa el koyuyoruz. Hemen Acun'un uçağına doğru uçmaya başlayın.
Acun'un uçağı mı varmış?
Yoktur lan. Yoktur herhalde. Yoktur oğlum değil mi? Yoktur yani. Yoktur. Bence bence de yoktur yani.